Invincible warrior, and no one dared to stand in my way.
Hepinize merhaba dostlar. Bugün gördüğünüz gibi Shadow Fight ile e, kaybeden oynayacağız arkadaşlar.
I traveled the land searching for a worthy battle until I discovered the gates of shadows.
Hepinize merhaba bu arada. Tekrardan hoş geldiniz.
I broke the laws of the elders and opened the gates. The demons of the other world were beyond them. They rushed upon me, tearing my flesh, draining my soul, turning me into a shadow.
Beni işte bir gölgeye dönüşür diyor. Ruhumu aldı diyor.
And now, for eternity, I am doomed to wander the world and fight the demons I freed.
Çok güzel intro bu arada. Biraz biraz kısalım. Çok sesi kötü. Çok güzel intro bu arada. Mobil oyunlarında böyle oyun, mobillerde, mobillerde böyle oyun olması bayağı güzel bence. Evet arkadaşlar, e, düzelttim bu arada orayı. Tekrar hoş geldin Çırak. Sanırım bedenini kaybettim ve yardıma ihtiyacım var. Hmm, şanslısın. Bu, bu gölge sana bazı etkileyici güçler veriyor. Evet. İlk önce hareket ediyoruz. Böyle. Üf, oyun özlemişim ya. Oyun oynuyordum eskiden ben. Şimdi Kenji ile dövüşeceğiz. Bunun öğrencisi. Sesini arttıralım isterseniz. Şöyle çok küçük heh. Daha özel güçlerimiz falan açık olmadığı için normal böyle iki tane butonun olması. Of. Of. Uy. Aga be. Şu uçan tekmeyi bir atamadım ya. Heh. Artık rahatça yatacağım.
Tamamdır, bitti. Kenji'yi de dövdük. Bir güzel dayak attık. Yui. İlk önce bir silah bulacağız arkadaşlar. Silahla da döveceğiz adamları. Hadi bakayım Linux. Linux diye mi okunuyor bilmiyorum da. Huzurumdaki güzel kurtçuk kim? Zamanımı senin gibilerle dövüşmek için harcayamam. İşte Shin, emrindeki en zayıf çırak. Önce onu yen. Tabii yenebilirsen. O zaman benimle dövüşme şerefine erişebilirsin. Hadi. Döveriz bu arada bu. Zargana. Sinek oğlum bu, sinek. Hah, bir tane indirdi mi yağmur işte böyle. Ha. Ha, yürü git lan. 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 Git lan şuradan. Git lan şuradan. Sen benim gölgemi mi çaldın lan it? Gölgemi diyorum işte. Ruhumu mu çaldın lan? Şerefsiz. De hadi bizim ruhumuz çalın simsiyah. Bu adamlar niye si siyah değil? Nasıl siyah? Orayı bir artık önce bir çözüm getirmeli daha mantıklı olurdu. Şöyle bir tane dirsek bitti aga. Yendik. Tamamdır. Çok güzel oldu bence bu. Abo dur. Hayır hayır. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla bir butona bastım. Ee, ya biraz fazla para verdiler işte, öyle oldu yani. Yanlışlıkla biraz para kazandık. Neyse. Abi suikastçı birlik, li, birliğin lideri benim. Benimle dövüşmeye değmezsin. En azından Shin'le yaptığın savaş eğlenceliydi. Görüşürüz dostum. Yeniden doğan kahraman. Birinci bölüm. Hadi bakayım.
Abi o Titan'a kadar gideceğiz var ya. Merhaba, ismim May. Bu diyarların en iyi silah ve zırh ismi, sır, zırh uzmanıyım. Seninle çalışabilir miyim? Tabii ki. Doğru karar. Söz veriyorum, hep savaş teçhizatın hep iyiye doğru gidecek. Ve sana her türlü problemin çözümünde yardım edeceğim. Teşekkürler. Sana ilk tavsiyem, turnuvalarda para kazanabilirsin. Hadi bakayım. Her aşamada rakiplerin daha güçlü olur ve ödülün artar. Hmm, indirilmesi gerekiyormuş. Evet arkadaşlar, bence videoyu burada sonlandıralım. Ee, kanalıma like atmayı ve abone olmayı, bir de ayrıca çanları da çalmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videolarda haberdar olun ki bence görüşürüz. Yani bence burası yeterli. Hadi görüşürüz arkadaşlar.